Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte iftarda şöyle içimizi ferahlatacak bir naneli cacık yapacağız. Hemen malzemelerimizi saymaya başlıyorum. 3 adet salatalık, 6 yemek kaşığı yoğurt, 5-6 diş sarımsak, biraz taze nane, zeytinyağı ve şöyle yarım su bardağı kadar da suya ihtiyacımız var. Bu arada arkadaşlar ben böyle cacığı hani ne kuru seviyorum aslında ne de böyle bayağı sulu seviyorum. Yani tam ortası sevdiğim için o yüzden ben suyunu az katacağım. O zaman artık yapmaya başlayalım. Bu arada ben şöyle salatalıklarımı güzelce rendelemiştim. Şöyle sizlere de göstereyim. Nanelerini de bu şekilde doğradım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar nane de saksıdan aldım. Şöyle taze taze olsun istedim. Balkonumda saksıda nane maydanoz yetiştiriyorum. Çünkü gerçekten çok seviyorum böyle taze taze bir şeyler yetiştirmeyi ve onları böyle kopartıp yemeklerimde değerlendirmeyi. Sonrasında sarımsaklarımı da bu şekilde rendelemiştim. Zaten yoğurdumuz falan da orada. O zaman şimdi hemen bu güzel cacığımızı yapmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar size şunu da söylemek istiyorum. Ben malzemeleri sayarken ki zaten içine de katmıyorum da tuzu söylemedim. Çünkü açıkçası ben böyle cacıkta tuz aramıyorum. Yani bilmiyorum işte sarımsağın belki de aromasındandır. Hiç aramıyorum. O yüzden tuz da eklemiyorum ama tabii ki de siz tuz da ekleyebilirsiniz. O zaman artık başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle salatalığımız zaten burada rendelemiştim ben öncesinde. Sonrasında ben şöyle önce biraz sarımsak ekliyorum. Böyle bol bol ekliyorum ki arkadaşlar gerçekten şifa olsun. Sonrasında şöyle burada 6 yemek kaşığı yoğurdumuz vardı. Hemen onu ekliyorum. Bu arada size şunu da söylemek istiyorum. Yoğurdun katı kısımlarını arkadaşlar kullanın ki daha güzel olsun. Çok fazla sulu kısımlarını kullanmayın. Ama tabii ki de ev yoğurdu kullanıyorsanız ki ben de ev yoğurdu kullandığımda maalesef ki yoğurt biraz sulu oluyor. O şekilde de yapabilirsiniz. Yani fark etmez aslında. Ama ben bugün market yoğurduyla yapıyorum. Şimdi yoğurdunu da ekledikten sonra arkadaşlar şöyle onu da ekledik. Nanesini ekliyorum bu aşamada. Bu arada ben taze nane kullanmıştım ama siz kuru nane de kullanabilirsiniz. Asla bir fark etmez ama bence bir tık da ediyor aslında arkadaşlar. Yani şimdi ne yalan söyleyeyim, ben taze naneyi daha çok yakıştırıyorum. Şimdi öncelikle şöyle salatalığımızın üzerine yoğurdumuzu, sarımsağımızı ve nanemizi ekledik. Şöyle onları güzelce harmanlıyorum. Evet, ben bütün malzemelerimi harmanladım ve geldim. Şöyle güzelce karıştırdım arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş suyunu ekliyorum bu şekilde. Şimdilik bu kadar ekledim. Bu arada söylediğim gibi ben tuz katmıyorum arkadaşlar. Ama siz tabii ki de tuz seviyorsanız ki sevenler çok fazla. Bu aşamada da tuzunu da katabilirsiniz.
Şimdi suyunu eklemiştim. Gördüğünüz gibi karıştırdım. Kalan suyu da biraz ekleyeceğim ki hepsini eklemeyi düşünmüyorum. Çünkü benim bardağım büyük arkadaşlar. Yani normal su bardağında tam yarım su bardağına eşdeğer zaten ekledim. Şimdi bu kadar daha ekledim. Tekrardan biraz karıştıracağım. Çünkü bu durdukça da biraz sulanacak. Çünkü daha iftara bayağı bir saat var aslında. Ben bakmayın şimdi erkenden yaptım ama buzdolabımı hemen kaldırırım. O da hem dinlenmiş olur. Sonrasında çünkü karnıyarık yemeği var. Onunla uğraşacağım biraz. Sonra pilav falan derken bir bakmışız iftar saati gelmiş arkadaşlar. Şöyle tamamdır, artık hazır. Şimdi ben arkadaşlar buraları bir toplayıp hemen geliyorum. Evet cacıklar arkadaşlar, ben kaselerimi boşalttım. Şimdi şöyle üzerine biraz da zeytinyağı gezdireceğim. Şu şekilde. Ve tamamdır. Şimdi bir de süslemek istiyorum. Onun için de nanelerim burada. Şöyle süsleyelim ki güzel gözüksün. Bu arada arkadaşlar ben gerçekten iftarda bu tarz şeyleri çok seviyorum. Yani ya böyle işte havuç tarator yapıyorum ki onun da videosunu çekeceğim. Onu da gerçekten çok güzel yaparım. Ya da işte dediğim gibi bu tarz işte cacık tarzı şeyler gerçekten güzel oluyor. Şöyle biraz süsleyelim. Evet, tamamdır. O zaman artık yavaş yavaş videomuzu kapatalım. Söylediğim gibi artık videomuzun da sonuna geldik. Şöyle sizlere de göstereyim arkadaşlar. Gerçekten iftarda çok ama çok kurtarıcı oluyor bu tarz hafif şeyler. Artık videomuzu kapatıyorum. Tarifime videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.